Arkadaşlar merhaba. Bu kanalda en fazla tarafıma sorulan sorulardan bir tanesi de hocam e, yaşım yirmi küsür oldu veya otuz küsür oldu. Bu yaştan sonra üniversite okunur mu? Üniversiteyi bitirdikten sonra işe girmemde problem çıkar mı? Bu tarzda sorular geliyor. Ben bu soruya yine bir anekdotla, bir anım ile cevap vermek istiyorum. Ee, eski üniversite, üniversitemde bir e, hoca arkadaşım vasıtasıyla benimle görüşme talep eden bir arkadaş geldi. Kendisi bir devlet kurumunda çalışıyor. otuz beş kırk yaşları civarında. E, doktora yapmak istedi. Doktora yapabilir miyim hocam dedi. Bilgisayar mühendisliği bölümünde doktorayı tavsiye eder misiniz? Benim yaşım birazcık ilerledi. Bir problem olur mu dedim. Dedi. Ben de o e, zamanki şartlar altında belki daha önce e, benzer arkadaşların çok başarılı olmamasından hareket ederek e, demiştim ki arkadaşım, yani bu işler biraz zor. Doktora zaten uzunca bir maraton. E senin yaşın da ilerlemiş, biraz e, zor olur. Hani çok fazla e, önermem diye o şekilde bir dönüş yapmıştım. Tabii aradan birkaç sene geçti. Hatta üniversite ismini de söyleyeyim. Arkadaş e, benle bu görüşmeyi yaptıktan sonra Hacettepe Üniversitesi'nde doktoraya başlamış. Doktoraya başladıktan sonra belli bir aşamaları da kaydettikten sonra bana e, bir e-mail attı. Hocam dedi, işte birkaç sene önce görüşmüştük, hatırlar mısınız? Benim işte ismim falanca. Ben e, sizle görüştükten sonra Hacettepe Üniversitesi'nde e, doktoraya başladım. Derslerimi tamamladım. Hatta yeterliği de geçtim. Tez aşamasına geldim. E, doktoram gayet güzel gidiyor. Sizi bu konuda bilgilendirmek istedim dedi. Yani bir hırs yapmış. Ben öyle deyince ben giderim işte başka bir üniversitede doktorayı yaparım demiş. Umarım ki arkadaş doktorayı da tamamladı. Eğer kendisi beni dinliyorsa, ben baktım ulaşamadım o bilgiye internetten. Doktorayı bitirdiyse de lütfen hani bu bilgiyi benimle paylaşsın. Ee, dolayısıyla e, bu soruyu soran arkadaşlara ben cevabım, yani tabii ki yani senin yaşın geçmiş, yirmi küsür yaşına gelmişsin, otuz küsür yaşına gelmişsin. Sen artık niye bölüm okuyacaksın, niye hayatını değiştireceksin? Senden geçmiş her şey. Yapamazsın bu işleri. O yüzden otur oturduğun yerde diye bir cevap vereyim ki birazcık belki ee, bu noktada bilenir, birazcık daha gayretini arttırır. Evet, gayret ile her şey çözülür arkadaşlar. Yaş da çözülür. Evet, bir dezavantaj mıdır? Dezavantajdır. Ama gayretinizle, merakınızla, ilginizle, e, emeğinizle e, bu dezavantajlar avantaj haline gelebilir. E, özetle benim söylemek istediğim bugün bunlardı. Teşekkürler ilginiz için. Selamlar, sevgiler.